MyMecra diye güzel bir dijital platform var. Serdar Tuncer abimin başında olduğu, birçok arkadaşımızın da gece gündüz koşturduğu bir platform. O platformda bir program yapıldı ve Serdar abi sağ olsun o dönemde beni de aradı. Ve çekirdekçiler diye hani oturalım, muhabbet edelim abi. Bir konsept yok, bir moderatör akışı yok, hani belli çerçevesi yok. Ya şöyle üç dört arkadaş önümüze çekirdekleri koyalım, çayımızı alalım. Böyle bir saat, kırk dakika, bir buçuk saat muhabbet edelim. Hani konunun ne olduğu da önemli değil. Muhabbet edelim. Yani bizi takip eden dostlar bu sosyal medyada sadece senin o uhrevi duruşun veyahut da da işte şiir okuman veyahut da da güzel bir konusunda ehil bir konuğu ağırlamanın yanında hani bizim insani yönümüzü de görsünler. Yani biz insanız. Biz normal muhabbet ettiğimiz arkadaşlarımız var. Gırgır şamata yaptığımız, güldüğümüz, mizah yaptığımız bizim bir hayatımız var. O doğal hayatı da yansıtalım. Mesela Serdar abi, şimdi Serdar abi sadece programlardan izlesen erenler, erenlere gönül verenler, biri bir gün Evliyaullah'tan, hani olay dönüyor tabiri caizse anlatıcıya. Vardı ya böyle menkıbe anlatan, masal anlatan, ama bunun yanında o dijitaldeki takip eden dostlar o yönü de görmek istiyorlar. Mesela ben bu kadar bu mücadeleyi bu platformlardan verirken, içerikler hazırlarken, videolar çekerken, canlı yayınlar yaparken bir yandan da siyaset uzmanı diye gırgır yaptığımız, muhabbet yaptığımız bir program yapıyoruz. Şimdi Çekirdekçiler diye bir tane program yapıyor Serdar Tuncer. Hani oturalım dostlarla beraber hem bir hasbihal edelim. Geçen hafta Serdar Tuncer birbirinden değerli konukları ağırladı. İşte bizim Turan Kışlakçı gazeteci, Nurullah Genç Hoca, onlarla beraber oturdular, bir çekirdekçi muhabbeti oldu. Ve o çekirdekçi muhabbetinden sonra abi ben olayı çok anlamadım ama ardından Serdar Tuncer çıktı, bir video yayınladı. Ben o videoyu yayınladığı zaman gördüm onu. Videoya bir baktım. Abi videoda Serdar Tuncer bir konuda özür diliyor. Helallik istiyor ve yaptığı yanlış günah boyutuna girdiği için de bir tevbeyi dile getiriyor. Bir Müslüman Serdar Tuncer ve aynı zamanda bir insan, bir kul. Abi Serdar Tuncer'in bu videosunu görmelerine rağmen birilerinin Serdar Tuncer'i tefe koydular. Sadece Serdar Tuncer'i de değil ha. May Mecra'yı koydular tefe ve ağız burun kıra kıra gidiyor insanlar. Ve işin garip tarafıdır ki bunların hepsini de Müslümanlık adına yapıyor birileri. Onun için konuşmamın sonunda söyleyeceğim şeyi başında söyleyeyim, ardından konuyu analiz edelim. Arkadaşlar haşa sümme haşa, biz Allah değiliz. Hiçbirimiz Allah değil. Birinin tevbesini kabul edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Onu dinin içinde tuttuk mu, dışarıya attık mı? Böyle terki edep olacak bir sürecin içerisine girmememiz gerekiyor. Biz Müslümanız, biz kuluz.
Biz insanız, hata yapacağız. Hata fıtratımızda olan bir şey. Önemli olan hatayı gördün, onda ısrar edersen orası problem. Ama ben hatamı görmüşüm, tövbemi etmişim. Hani insanlar etkilenir diye insanlardan özür de dilemişim. Yaptığım hatayı da kaldırıp atmışım. Kimse daha görmesin, etkilenmesin, sıkıntı oluşturmasın diye. Ama arkadaş yok. Birileri elinde İslam sopasıyla birilerinin kafasına vuruyor. Haşa sümme haşa, insanlar kendilerini not veren yerde görmeye başladılar. Ben gördüm ya, hani arkadaş bazıları soruyor abi diyor olay ne? Olayı hemen başlayalım. Çekirdekçiler programı, Serdar Tuncer, Turan Bey, Nurullah Genç, hepsi çekirdekleri almışlar, muhabbet ediyorlar. Genelde bu tarz programlarda ortada bir moderatör de olmadığı için muhabbet başka yerlere akabiliyor. Bu muhabbette çekirdekten o gırgır şamata muhabbetten olay çıkmış, İslami konulara girmiş. Ve İslami konularda da Turan Bey bir şey söylüyor. Diyor ki, hatta onu tekrar tekrar da okumaya gerek yok ama sadece şöyle özetleyeyim onu. Olayı anlatırken, bir örnek verirken Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın denize düşüp Yunus balığının karnında sığınması aslında hani işte Allah'a şirk koştu, kendi nefsini, kalbini farklı gördü, Allah da onu orada cezalandırdı tarzında bir değerlendirmede, tespitte bulundu. O muhabbet esnasında da arkadaşın orada ne söylediğini bizimkiler, ne Nurullah Genç Hoca, ne Serdar Bey, ne diğer konuğumuz olayı yakalayamadı. Hani Turan Bey bir şeyi değerlendiriyor, nereye bağlayacak. Ondan sonra bunu kurgudan da gözden kaçırdılar. Ardından bu yayınlandı. Yayınlanınca olay şöyle bir manzaraya büründü. Yani Serdar Tuncer konuklarıyla beraber bir peygamberi Allah'a şirk koşmakla itham edildi. Vay, sen misin bunu yapan? Abi olay gündeme düştü. Gündeme düşmenin hemen akabinde de Serdar Tuncer'in videosu var. Bir getirir misiniz o videoyu? Serdar Tuncer'in kendisinin hani tabiri caizse Allah'tan af, kendilerine bizi takip edenlerden de özür dilerim dediği video. Bir alalım videoyu.
Efendim merhabalar. Son yayınlanan Çekirdekçiler programında hiçbir şekilde izahı mümkün olmayan bir hata yapmışız. Konuklarımızdan birisi Yunus Aleyhisselam için ehli sünnet itikadına ters, peygamberlerin ismet sıfatıyla örtüşmeyen bir ifadede bulunmuş ve o yayının hengamesi, teşkalesi içerisinde ne bendeniz bunu fark ettim ne de diğer konuklarımız fark etmiş. Düzeltmemişiz. Sonrasında kurguda en azından bu toparlanmalıydı. Orada da bir ihmal söz konusu olmuş yoğunluktan dolayı. Hani sözü bir başkasının söylemesi bizi burada temize çıkartmıyor. Onu fark etmesi gereken de bendim. İkaz etmesi gereken de bendim. Kurguda en azından düzelterek bu haliyle yayınlamaması gereken de bendim. Yapmamışız bütün bunları. Büyük hata etmişiz. Yunus Aleyhisselam bizi bağışlasın. Dostlardan özür diliyoruz.
Allah bizi affetsin.
Bir Müslüman bir hata yapıyor. Hatadan sonra kendisinin nasıl o hatayı es geçtiğini de izah ediyor. Ardından bir af diliyor, bir tövbe diliyor. Müslümanlardan da özür diliyor. Bu adam daha ne yapacak? Bakın dostlar, ben Serdar Tuncer'i savunmak için bu videoyu çekmiyorum. Bu konuşmayı onun için yapmıyorum. Serdar abi de evet, biz ön cephede olan adamlar daha dikkatli olması lazım. Eskilerin bir tabiri vardır. Eşeğin kuyruğunu meydanda kesersen birisi buna uzun der, birisi kısa der. Bizim yaptığımız iş de genelde herkesin gözü önünde olan iş. Bazen birilerini mutlu edemiyoruz. Birilerine, birilerini mutlu ederken birileri bize kızıyor. Günlük üç tane, dört tane, beş tane videoyla içerik üretmeye çalışıyoruz. Bazen aynı günün içerisinde iki tane, üç tane şehirde konferans vermeye çalışıyoruz. Ve dilimiz sürçebiliyor. Bazen gaflete dalabiliyoruz. Etrafımızda konuşanları duyamayabiliyoruz. Bazen bakar kör olur insan. Hani önünde, hani tamam videoyu çektin, orada duymadın. Lan edit yapıyorsun onu, kurguluyorsun. Orada dikkat, ya oradan da geçtin, yapacak bir şey yok. Bu adam Serdar Tuncer kalkıp da, Serdar Tuncer'i unutun abi, ismi koyun kenara, X bir Müslüman böyle bir hataya düştü. Sonrasında da olayı fark ettiği andan itibaren derdini dile getirmeye gayret etti. Ama arkadaş şuraya yazılanlara bile bir bakıyorum. İşte Serdar Tuncer'i daha önce cübbeli uyur uyarmıştı. Ol işte bunun için. Ya arkadaş yapmayın şöyle ya. Yapmayın şu sosyal medyada, şu dijital ortamda adamımız yok. Yok, yok, yok. Her beni gören adam yoldan beni çeviriyor, diyor bana ki ah Abdurrahman, senin gibi on tane lazım bize. Yok işte, olmuyor, yetişmiyor bizde adam. Mücadeleyi edecek, derdi anlatacak adam yetişmiyor buradan. Çünkü bizim adamımızın en ufak bir ayağı yan bastığı anda bizimkiler kazma, kürek, balta dalıyorlar adama. Yahu insanız biz, nefis taşıyoruz biz. Hatasız kul olmaz. Hata yapıyoruz. Ama birileri İslam adına Serdar Tuncer'e ve, ve May Mecra'da, ya May Mecra'nın kuruldu, kurulduğu andan itibaren bütün sürecini biliyorum. Üç kuruş para kazanıp da oradaki kurguyu yapan kameradaki elemanların maaşlarını ödeyebilmek için Serdar Tuncer'in nasıl ve yanındaki arkadaşlarının nasıl göbeğinin çatladığını biliyorum ben. Ama yok abi, en ufak bir hatada bizim insanımız kendisini çok haşa ve haşa sümme haşa kendini Allah yerine koyuyor ve hesap soruyor. Öbürü diyor ki tamam belki konuşmada es geçmişti. Peki kurguda niye bunu görmedi? İşte şirk budur. Lan sen kimsin? Yapmayın böyle. Yapmayın. Yok adamımız yok. Bir tane Bekir Devel'in var. Bir tane Serdar Tuncer'in var. Bir tane Yusuf Kaplan'ın var. Bir tane Nurullah Genç'in var. Toplasan on tane yapmıyor bunlar. Sosyal medyada abi karşı mahalleye bir bak. Karşı mahalledeki adam her türlü haltı yiyor ama birileri onu müsamaha gösteriyor, idare ediyor. Abi sen de ya geçen pazar günü bir programa gittim. AK Parti'nin bir programına. Ya içeri gireceğiz. Bizim arkadaşımız şoför olarak bizle beraber gelmiş. Şoför olarak. Ya içeri sokmamız lazım. Onun ismi kayıtlı değil. Yok olmaz Abdurrahman Bey.
İsmi oraya girmedi. Buradan içeri çıkamaz, içeri giremez, dışarı çıkamaz. Orada kıza dedim ki ya bir şey söyleyeyim mi sana? Sen iyi ki dedim Sırat Köprüsü'nün başında sen durmuyorsun. Sen Sırat Köprüsü'nün başında olsan var ya Allah'ın bir kulunu almazsın içeriye. Abi bu yani geriye dönüp bir bakıyorsun. Serdar Tuncer şunu yapmayacaktı. Abdurrahman Uzun sen onu mu savun? Ya bizim kimseyi savunduğumuz yok. Azız az, Allah rızası için zor bir döneme giriyoruz. Hata yapmış olabiliriz. O hatada ısrar ediyorsak, Serdar Tuncer ve ekibi kalkıp da şunu diyorsa, arkadaş benim söylediğim bu doğrudur. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselamlar ben onu destekliyorum, o bu, bunu derse tamam. Yok bu kaçıncı oldu? Sen kimsin? Sen kimsin de böyle bir uslupla konuşuyorsun? Bu dil bir Müslüman dili değildir. Müslüman kardeşin hata yapıyor. Ya Allah Resulü'nün çocukluktan beri beraber büyüdüğü ve Allah Resulü'nün o tebliğ sürecinde en büyük sırtını yaslayıp güç aldığı Hazreti Hamza'yı öldüren, onun kalbini çıkarıp ısıran kişi Allah Resulü'nün yanına gelince Allah Resulü dedi ki problem yok, hak hukuk helal ama gözüme gözükme dedi. Çünkü ben seni gördüğüm zaman ciğerim yanıyor dedi. Bu insani tarafı Allah Resulü'nün. Yahu Serdar Tuncer'i abi ben Serdar Tuncer'i görmek istemiyorum. Kanalını takip etmek istiyorum. Bu tamam. Senin tercihin bu olabilir. Ama abi harcama ya. Orhan'ın attığı bir tane tweet var. Onu bir gösterir misin? Orhan Karaağaç. Ya bizim camiada bak çok net söylüyorum size. Bizim camiada Orhan gibi hem donanımlı, dersine çalışan hem de kameraya yakışan, çok güzel düzgün cümleler kuran eleman sayımız çok az. Bir elin parmağı bile etmiyorlar. Yazmayacaktım ama yazacağım. Kanal olarak büyük bir hata yaptık diyor. Özür de diledik diyor. Üç gündür hepimiz çok üzgünüz. Bunu yapmayacaktık. Ancak diyor olayın haşmetli kutsiyetini kendine perde edip bizi parçala, parçalamaya çalışanları Allah'a havale ediyorum. Yayın başladı. yirmi dakikadır ben burada May Mecra'yı, Serdar Tuncer'i, Orhan'ı, oradaki kardeşlerimizin verdiği mücadeleyi anlatmaya çalışıyorum. Yazık günah değil mi? Önümüzde öyle bir kılıçların çekildiği, herkesin kafa göz birbirine daldığı, kimin cebinde ne kadar materyal varsa sonuna kadar kullandığı bir atmosferde bizim işimiz gücümüz yok abi. Biz oturup bunları konuşuyoruz. Ondan sonra abi biz niye başarılı olamıyoruz? İşte bundan dolayı başarılı olamıyoruz. May Mecra beş yüz tane program yaptı. Bak ben dünyadaki birçok devletin, o devletin yönetim şeklini az buçuk araştıran, kurcalayan birisiyim. Ama ben May Mecra'da Savaş Barkçı'nın hazırlayıp sunduğu bir, yanılmıyorsam sekiz on bölümlük bir içerik ürettiler. Ben İngiltere'nin ne olduğunu, kraliçenin nasıl bir makamda olduğunu, o mantalitenin nasıl olduğunu ben May Mecra'nın hazırladığı Savaş Barkçı'nın programından öğrendim onu. Ben Balkanlarda gitmediğim yer yok. Gümülcine'den Manastır'a, Üsküp'ünden Saraybosna'ya her tarafını gezdim. Ama May Mecra'nın Allah gani gani rahmet eylesin, Ömer Tuğrul Efendi ile yaptığı bir Balkan programında ben Balkan'ın nasıl bir emanet olduğunu ben Ömer Tuğrul Efendi'den öğrendim. Ve bunu bana May Mecra hazırladı bana bu videoyu. Ben Nurullah Genç'in gözünden yorumlamasından Drina Köprüsü'nün ne Olduğunu, Üsküp'ün ne anlama geldiğini ben Nurullah Genç'ten öğrendim. Etmeyin, yapmayın abi. beş yüz tane, bin tane içerik üretildi bu mecradan. Yahu bizim My Mecra gibi elli tane mecramızın olması lazım. Bırak bir iki noktada hata yapsın abi. Hatasında ısrar ederse, onun üstüne giderse gelin beraber taşlayalım onu. Ama Müslümanız biz. İki saat ben canlı yayın yapıyorum. Ya ağzımdan bir laf çıktı. Ne olacak? Beni idam mı edeceksiniz? Vuracak mısınız beni? Müslümanın keşkesi olmaz. Abi keşke yapmasaydı. Müslümanın keşkesi olmaz. Müslümanın tövbesi olur. Yapılmıştır, hatadır. Nice büyük alimler, nice büyük Allah dostları bazen nefsine yenilmiştir. Bazen gaflete düşmüştür. Bazen imtihanda yorulmuştur. Ama ondan sonra tövbe dalına tutunmuştur. Allah bize günah işlemeyin, hata yapmayın demiyor. Yapınca başvuracağınız adres burası diyor. Biz Müslümanız abi. Hakikaten yani biraz birbirine hoşgörüyle baksak, biraz merhametle baksak birbirine. Allah Resulü birbirine tavsiyede bulunuyor. Bize, ümmetine tavsiyede bulunuyor ki birbirinize set görevi yapın. Örtün. Hata yaptığı zaman tövbe etmişse örtün. Dünden beri yazılanları, çizilenleri okuyorum. Filancanın hocası böyle demiş, falancanın hacısı böyle demiş. Geçen de böyle yapmıştı. Biz onu uyarmıştık. Siz kimsiniz? Siz bu mecralarda nasıl mücadele verildiğini biliyor musunuz? Kaç tane davayla uğraştığımızı biliyor musunuz? Ekonomik yaptırımlarla nasıl uğraştığımızı biliyor musunuz? Haftanın yarısı bizim karakollarda, savcılıklarda geçiyor. Evimizde doğru düzgün çoluk çocuğumuzu gördüğümüz yok. Ben dün gece ikide indim İstanbul'a. Abi hani bunu şey için söylemiyorum onu. Hani bakın işte biz nasıl çalışıyoruz. Değiliz abi. Orada değilim. Allah bize bu yeteneği verdi. Buradan imtihan olacak. Ne olacak? My Mecra kapanırsa, Serdar Tuncer bir daha sahnelere, ekranlara çıkmazsa mutlu mu olacaksın? Yahu şu salonlara, şu programlara bir bak. Bu adamlar Allah rızası doğrultusunda Allah'ın verdiği yeteneği Allah rızası doğrultusunda kullanmaya çalışıyor. Nasıl bir davamız var? Ne zaman bu hale geldik? Niye Allah'ın bir kuluna, bir tane Müslümana niye şefkatle bakmıyoruz? Niye o bir hata yaptığı zaman o hatayı örtmüyoruz, uyarmıyoruz? Niye bunun içine girmiyoruz abi? Anında bir intikam duygusuyla hazır fırsat bu fırsat deyip niye hemen üstüne çullanıyoruz? Bekir Develi kapattı kendi kanalını. Serdar Tuncer My Mecra'yı kapattı. Abdurrahman Uzun daha yayın yapmıyor. Yusuf Kaplan hiçbir tane gençle uğraşmıyor. Nurullah Genç bir yere gidip gelmiyor. Nurullah Hoca'nın bir şeye ihtiyacı yok. Yazdığı kitaplar, şiirler, yaptığı vazife. Bu adam profesör ya. Bu adamın senin iki tane kitap fuarında üç tane, beş tane gence vereceği konferansa mı ihtiyacı var? Serdar Tuncer bugün Türkiye'deki en ünlü kanallardan bir tanesinde program moderatörlüğü yapabilir, program sunabilir. Kanal D'de, Fox'ta, A T V'de, şurada burada. Ya bu adam bunları elinin tersiyle itti. Allah rızası doğrultusunda içerik üretmeye çalışıyor Müslüman. E yaptı bir hata, ne yapacağız? Dar ağacına mı çekeceğiz onu? Adam diyor ki ya Af diliyorum diyor. Af diliyorum, özür diliyorum diyor. Yok. Peki bir şey sorayım, bu programı izleyen dostlar, hepimiz Allah'tan af dilemiyor muyuz? Allah bizi bağışlasın diye beklemiyor muyuz? Bizim hatalarımızı sevaba, günahlarımızı sevaba tebdil etmesini istemiyor muyuz Allah'ın? E peki ömrümüzde bir kişiyi affediyor muyuz? Bir tane hatayı örtüyor muyuz? Yok. Yarın Allah'ın huzurunda Allah'tan af dilediğimiz zaman Allah demez mi bize ki bir kişiyi affettin mi de şimdi af istiyorsun? Hayatında hiç kimseyi affetmeyen, hiçbir yanlışı es geçmeyen, mal bulmuş mağribi gibi bir cümle üstünden kıyametleri koparan, kendi evladına demirle vururken karşı mahalleye şirin gözükmeye çalışan bu insanlar Allah'tan nasıl af dileyecekler? Allah demez mi ki yahu sen kimi affettin de ben seni affedeyim? Hakikaten yüreğim yanıyor, görüyorum onu. Yahu bir tane hocamız kalkıyor, bir bakıyorsun sosyal medyaya, sosyal medyada abi bir gün sabahtan akşama kadar Ahmet Şimşirligil o ona vuruyor, birisi Ahmet Şimşirligil'e, öbürü Ebu Bekir Sofuoğlu'na, Ebu Bekir Sofuoğlu bilmem kime, o bilmem Bekir'e, Bekir Develi bilmem kime. Ee biz nasıl mücadele edeceğiz? Karşımızda koca bir düşman var. Herkes bütün eksiklerini, bütün hatalarını, bütün noksanlıklarını koymuş kenara, kenetlenmiş, karşımızda hücum ediyor bize. Biz kendimizi yiyoruz, bitiriyoruz. Müslüman dili bu değil. Müslümanın dili şefkat dilidir. Müslümanın dili merhamet dilidir. Müslüman af dileyen kafire bile zulmetmez. Müslüman af dileyen bir müşriye, bir kafire dahi merhametle yaklaşır. Ama Müslüman kardeşin sana diyor ki tövbe ettim diyor. Allah affetsin bizi. Sizden de özür diliyorum. Yok abi. Niye? Çünkü senin hocanla anlaşamıyor. Senin hocan onunla alakalı sıkıntısı var. Yapmayın bunu ya. Yapmayın. Biz burada hocaları mutlu etmek için, hocaların itibarını savunmak için gönderilmedik bu dünyaya. Biz bu dünyaya Allah'a kulluk için gönderildik. kırk tane yanlışımızla gene o kulluğu yapmaya çalışıyoruz. Hangi hatayı yaparsak, hangi yanlışa düşersek düşelim, gene de o Allah'ın ipine sarılmaya çalışıyoruz. Abi o Serdar abinin orada çalışıp bu işi öğrenen, kameranın karşısına geçen, kurguyu öğrenen, editi öğrenen bir sürü genç kardeşimiz var. Yazık günah değil mi bunlara ya? Yahu sizin hiç mi günahınız yok? Sizin hiç mi bir tane bir tane hatanız yok sizin? Pürü pak mısınız siz? Ne oldu? Serdar Tuncer'e ağzından geldiği kadar hakaret edince rahatlıyor musun sen? Müslümanlığın daha mı katlanıyor? Etmeyin ya, şu sosyal medyada on tane adamımız yok ya. Herkes bıraktı gitti. Gökhan Karaman diye bir çocuk vardı, hatırlıyor musunuz onu? Gökhan Karaman. Sosyal medyada var ya, Instagram'da, Twitter'da yardırıyordu çocuk. Bir belgeler, bir söylemler, o kadar güçlü bir çocuktu. O çocuk bıraktı gitti. Ve o çocuk bana özelden, ben o çocukla bir yıl uğraştım. Her gün aradım onu, yazdım onu. Bak çocukla hiç yan yana gelmemişim. Kardeş yapma, kardeş bırakma. Bak çok güzel hizmet yapıyorsun. Hatta biz bile birçok çalışmada senin paylaştığın verilerden faydalanıyoruz. Yapma kardeş dedim.
Abi yok dedi, dayanamıyorum dedi. Karşı mahalle tamam, onların zaten işi gücü bize sövmek, küfretmek ama dedi bizim mahallenin şu kendini beğenmiş kibir dağlarının zirvesinden elinde İslam sopasıyla kafamıza vuranlardan yoruldum ben dedi ve çocuk pes etti gitti. Ne oldu? yirmi dört saat o Gökhan Karaman'ı eleştiren adamlar mutlu mu oldular? Yok. Millet affedersin gülüyor bize şu halimize. Abdurrahman canlı yayın yapıyor. otuz dakikadır, otuz beş dakikadır MyMecra, Serdar Tuncer, etraftaki adamları konuşuyoruz. Ondan sonra biz bu mecralardan mücadele edeceğiz, öyle mi? Tamam abi. Bugün Serdar Tuncer'i kapatalım abi. Yarın Bekir Develi bir şey deyince ona da çullanırız. Onu da iptal edelim abi. Tamam. Böyle böyle gidelim. Hayati inancı böyle pusuya yatalım. Hayati inançtan bir şey bekleyelim. Hayati inancın ayağı ters bastığı anda onun üstüne de çullanalım. Hepsini yapalım abi. Abdurrahman Uzun giydiği pantolondan, ekrandaki duruşundan, kurduğu cümleden, filan cemaate şöyle söylemiş, filan camiye böyle demiş, şunu şöyle demiş, bunu böyle demiş. Abi hurra vurup öldürelim onu. Biz Allah değiliz. Bakın bu cümleyi iyi anlayın. Biz Allah değiliz. Biz not veren değiliz. Biz imtihana tabi tutulan aciz, cüz'i iradeli kullarız. Hata bizim D N A'mızda var. Biz hatayı yapacağız. Ondan sonra özür dileyeceğiz. Ondan sonra tövbe edeceğiz. Bu bizim fıtratımızda olan bir şey. Allah hatalardan uzak tutsun bizi. İnşallah ayağımız kayıp da hata yapmayız. Ama abi ehli sünnet o, hak üzere bu. Burada abi etmeyin ya. Etmeyin.